Herkese merhaba. Bu videoda Turkcell'de numaramızı nasıl gizleyebileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşlem başlamak için Turkcell uygulamasını açıyoruz ve giriş yapıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra alt tarafta işlemler seçeneğine dokunuyoruz. Açılan menüde çağrı ayarlarım seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra ekranı yukarı kaydırıyoruz ve numaramı gizle ayarını açık hale getiriyoruz. Son olarak uyarı penceresinde tamam butonuna dokunuyoruz. Bu sayede yapacağımız aramalarda numaramızı gizlemiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.